Paralel Evrenden Geekler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İsmimiz uzun, özgüvenimiz yüksek bir şekilde siz 23 kişiye video çekmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle Moria madenlerinde Gandalf'ın "Run you fools" dediği noktada şömine başı sohbet çekmekteyim. Tam olarak bir şömine değil aslında, bir kamp ateşi ama yapacak bir şey yok. Çünkü buraya da şömine yapamadım. Yapamazdım da zaten, bütün ortamı bozardı herhalde. Neyse. Bugün sizlerle Portal 2'nin güzellikleri hakkında konuşacağız ve Portal 2 öveceğiz. Ama nasıl öveceğim bakın göreceksiniz yani ben şeyim Enis Kirazoğlu nasıl Witcher 3 övüyorsa ben de Portal 2'yi öyle övüyorum ama yani ben Portal 2 delisi bir adamım. Yani büyük ihtimalle Enis Kirazoğlu'ndan da delilik seviyem daha da yüksektir. Çünkü ben Portal 2'yi 16 kere mi 17 kere mi ne bitirdim. Yakında büyük ihtimalle bir kere daha bitireceğim. Deliriyorum oyuna. O kadar seviyorum ki Portal 2'yi. Normalde oyun 7 saatte falan bitiyor. 7,5 saatte falan. Ben 2 saatte falan indirebildim. 2,5 saatte falan bitirmiş oluyorum bir oturuşta. Tek oturuşta zaten oyunu bitiriyorum oyunu. Artık hani her noktasını ezberledim. Her yerini biliyorum. O yani hikayelerini falan dinliyorum. Deliriyorum oyuna. O kadar seviyorum ki. Dünyanın en güzel oyunlarından biri bence. Hatta ben şöyle diyeyim. Benim kişisel oyun sıralamamda birinci oyun Minecraft'tır. İkinci oyun Portal 2'dir. Bu ikisi asla değişmedi. İnşallah inşallah değişebilir. Hani Portal 2'den inşallah güzel bir oyun çıkabilir. Çünkü düşünsenize Portal 2'den daha güzel bir oyun hani ve deliririm büyük ihtimalle. Bu ikisi hayatım boyunca bir kere bile değiştirmedim. Hani Portal 2 ne aşağı aldım ne yukarı aldım. Hep böyleydi. 1 ve 2 hep aynıydı. 3 hep değişti. Ama 1 ve 2, Portal 2, Minecraft buydu. Yani Portal 2'nin böyle şey var. Nevi şahsına münhasır bir konu anlatımı var. Nevi şahsına münhasır bir ortamı var. Müzikleri kendisine özgün. Her ya, özgünlük akıyor oyundan ve ben derim ki, bakın derim ki Portal 2 bence, yani bence ya kesinlikle benim için Portal 2 Half-Life 2'den çok daha iyi bir oyundur. Half-Life 2 de çok iyi bir oyundur. <clears throat> Yani bayılırım Half-Life 2'ye de. O da çok hani beni şaşırtır bu kadar derin bir hikayeyi böylesine güzel bir şekilde anlatabilmesi. Ama Portal 2'nin anlatım şekli, o müzikleri, o atmosferi o kadar iyi ki, o kadar iyi ki. Yani oynarken deliriyorum siz bunu nasıl akıl ettiniz diye. Çünkü Bir hikayeyi bu kadar üstü kapalı bir şekilde bu kadar iyi kimse anlatamadı. Ben hayatımda böyle bir hikaye anlatımı bir daha görmedim. Bu yüzden zaten ben şey olurum böyle, Portal 2'nin müziklerini ben çok dinlerim. Bazen bazı müziklerini dinlerken üzülürüm. Ulan be derim hani. Yani bu kadar güzel müziğe ve bu kadar güzel bir hikayeye sahip tek bir tane oyun var. O da benim için 2,5 saatte bitiyor derim hani. Çok o benim böyle biraz şey böyle beni üzer. O yüzden hani bir garip hissederim Portal 2 müziklerini dinlerken. Çünkü düşünsenize hani muhtemelen ya benim için dünyanın en güzel oyunu ya hikayede dünya hikaye içinde hikaye bulunduran dünyanın en güzel oyunu Portal 2. Buna benzer hiçbir şey yok. Hiç sıfır. O var ya, varsa da ya çok dandik ya da hikaye anlatmıyor. Neden? Half-Life 2 mesela. Half-Life 2'ye benzer 1000 tane oyun var. Yani silah alıp etrafta dolaştığın ve hani şey, hani zaten Half-Life 2'ye baktığınızda ne ögeler var? Yine şey tesisler var, hani kuruluşlar var. Bunların arasında savaş çıkıyor. Ve sen burada silahla ilerleyip insanları kurtarıyorsun ve düşmanları vuruyorsun. Portal 2 böyle değil işte. Portal 2 şeyi başardı. Yani test çözüyorsun. Test çözüyorsun. Test çözerken sana hikaye anlatıyor. Ki çok güzel bir hikaye anlatabiliyor. Bir de testin içine aksiyon katıyor adamlar. Adamlar testin içine o kadar güzel aksiyonlar katıyor ki heyecanlandığın kısımlar oluyor testin içinde hani. Bunu başarabilen benim için tek bir oyun vardır. O da Portal 2'dir. Yani bence bu çok büyük bir başarı. Ve buna benzer hiçbir şey daha görmedim ben. Yani ne bir hikaye anlatımı bunu böylesine güzel bir hikaye anlatımı ve böylesine güzel değişik bir hikaye anlatımı ben hiç görmedim. Zaten benim şeyim vardır. Aynı zamanda zaten Portal 2'ye karşı birkaç zaafım da var. Hani Portal 2'nin içinde bulundurduğu ögelere karşı birkaç zaafım var. Mesela şu an Moria madenlerindeyiz. Ben çocukken Yüzüklerin Efendisi'nin sadece şey çocuğum, bebeğim daha. Yüzüklerin Efendisi'nin Moria sahnesini gördüm. Bu ilk giriyorlar ve şöyle böyle kocaman kolonlar var ya. Ben şey dedim, ulan ne güzel bir yer dedim. Ve film orada benim için bitti çünkü oradan sonrasını hiç izlemedim. Sadece o madendeki kolonları görüp hayran kaldım. Ben o günden beridir, bakın tam çok iyi hatırlarım. Tam o gün hayran kaldım ve o günden beridir yeraltı yapılarına o kadar hayranım ki. Hani bu kolon bazlı yapılara o kadar hayranım ki. Böyle bana de ki bir sürü böyle kolonu sonsuza kadar diz, ben hayran olurum. Evet abi, bu çok güzeldir. Mesela şu anda çok güzel bir manzara benim için bu. Bir sürü kolon var şurada. Yer altına oyulmuş bir yer. Hani bana şey güç gösterisi gibi gelir bu ama mükemmel bir güç gösterisi gibi gelir. Çünkü baksanız yani estetik bir güç gösterisi var. Portal 2'ye ben ilk gördüğümde delirmiştim. Çünkü zaten yer altında olması benim için çok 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 büyük bir artı. Bir de hani O bilimsel o şey hani portal testlerin dışına çıktığınızda tesis görüyorsunuz ya. O tesis beni delirtmişti. Evet, hani aslında basit bir yapısı var ama hani o kadar güzel gözüküyordu ki bana, hani şeyi merak ediyorum ulan, bunun ötesinde ne var? Şunun arkasında ne var? Bana deseniz ki portal yani ben şey kafasında bir adamdım. Portal 2 oynuyorum. Böyle şey her kapıya böyle gidip tıklıyorum. Allah'ım açıl açılsın abi. Allah'ım lütfen açıl falan diyordum. O kadar merak ediyordum ki tesisin içine. Hani çünkü ben gerçekten yeraltı yapılarını çok merak ederim. Portal 2'de yani gördüğüm en büyük yeraltı yapılarından biri. Yani şey yani Portal 2'de en sevdiğim şey ne desen Aperture Science derim mesela. Çünkü abi çok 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 güzel yapılmış bir yer ve beni hayran bırakır. Yani o yapısı beni hayran bırakır. Böyle şey çünkü hikayelerde de bu arada şey böyle sekreter ve başta böyle bir tane adam gelip size hani birazcık Aperture Science hakkında bilgi falan veriyor Portal 2'nin başında. Şey diyor, 1.2 voltla mı ne bütün tesis çalışabilir diyor mesela. O GLaDOS'un bir dehasıdır ve gerçekten öyle. 1.2 voltla falan bütün tesis çalışabiliyor. Bu mükemmel bir şey mesela. Hani ben buna hayran kalıyorum. Aslında evet, aslında ya yapması çok kolay. Yani dersin ki 1.2 voltla bütün tesis çalışabiliyor dersin. Çalışır. Çünkü böyle fantezi aslında. Ben buna hayran kalıyorum mesela. Ben şey oluyorum ulan be hani şey ne kadar güzel bir yer falan oluyorum. Yani benim Portal 2'ye hayranlığım uf seviyesinde. Bir de abi yani ay yani Portal mesela ben şeyde başarı görürüm. Portal 1 mesela, Portal 1 oynayan arkadaşım sevdiyse ben şey derim. Kanka Portal 1'i sevdin mi? Sevdim abi. Portal 2 şey diye düşün. Portal 1'in üstüne çok daha güzel şeyler eklenmiş. Yani Portal 2 Portal 1'in çok daha upgrade edilmiş versiyonu. Portal 1 1 ise Portal 2 10 hadi. Öyle bir kıyaslama. Çünkü adamlar çok iyi yapmış Portal 2'yi. Yani neredeyse Portal 1'e 1 ile kıyasladığında her özelliği aynı. Bir sondaki müzik kötüdür. O da takdir meselesi. Yani bence birazcık daha kötü. O da ama takdir meselesi dediğim gibi. Ama abi çok iyi ya. Yani çok iyi bir oyun. O atmosferi nasıl bu kadar iyi verebilirsiniz falan dedim. Ve ben Portal 2'ye karşı öyle bir boşluk hissediyorum ki şu anda. Yani hissettiğim boşluğu yani dille getiremem. Deliriyorum. Hani benim daha hani şey Aperture Science hakkında daha çok bilgi edinmem gerekiyor falan diye deliriyorum ben hani orada keşke bulunabilsem diyorum. Ve yani bunun için gidip evren hani evrenime bunun için kocaman bir tesis oluşturdum. Hani Portal Aperture Science'dan özenerek ve öyle bir gittim, ulan ben de tesis yapmak istiyorum. Benim de bir Aperture Science'ım olsun diye. Kendi yazdığım hikayelerini yazdığım evrende kocaman bir Aperture Science yapıyorum şu anda. Neden? Çünkü Portal 2 oynadım ve delirdim yani oynarken. Ha bak ciddi anlamda 16 kere oynadım.
Her oynayışımda, her oynayışımda, her oynayışımda o, hayran kalıyorum oyuna. Yani müthiş geliyor bana. Bir serüven gibi geliyor yani oyunu oynamak. O kadar o kadar eğleniyorum ki oynarken. Allah'ım diyorum. Keşke hiç bitmese. Bir de müziklerine bakın. Ben müziklerini dinlediğimde de ayrı bir delirdim. Çünkü 30 tane mi ne müziği var. Ulan dedim. Ben bu oyunu 2 saatte bitirebiliyorum. Ve yani duyduğum burada duyduğumun ötesinde o kadar çok müzik var ki, o kadar alakasız müzik var ki şey oğlum, neden bu kadar çok müzik yaptınız? Hepsi de neredeyse çok güzel abi yani hepsi. Sadece şeyler sıradan. Bu test yaparken arkada çalan müzikler sıradan. Onların da yani nedeni belli zaten. Ama abi hani bu boss fight'ın o Bombs for Throwing at You diye bir müzik vardır orada. O müzik mesela aşırı yaratıcı bir müzik. Hani o müzisyenin yaratıcılığını o kadar iyi gösteriyor ki o müzik. Çünkü neden abi? Gerçekten printer sesleriyle falan yapmış herhalde adam. Çok güzel duruyor müzik. Bir de boss fight'ı falan o kadar iyi vermiş ki hani adam hani şey sade sade seslerden karma karışık şeyler yapmayı başarmış. Orada ben hayran kaldım o müziği dinlerken. Yani her müziği benim için ayrı güzel. Bir de abi üf, yani müzikler gerçekten atmosferi öyle bir besliyor. Öyle bir besliyor ki. Diyorsun ben bu oyunu çok sevdim hani. Evet, bu oyun çok iyi bir oyun abi falan oluyorsun. Ne güzel müzikler lan öyle hani. Neden bu kadar iyi müzik yaparsın abi? Nasıl yaparsın bunları falan oldum. Müzisyene baktım gittim Wikipedia'dan. Adam zaten şey Valve çalışanı gibi bir şey. Gidip Valve'ın neredeyse bütün oyunlarına müzik yapmış. Hatta her oyununa müzik yapmış diyebilirim. Yani adam Adam müthiş müzik yapmış yani. Valve'ın adamı bulması çok büyük şans bence. Bir de yani şeye bakıyorum. Şeye bakıyorum. Half-Life 2 ile Portal 2'yi kıyaslıyorum. Müzikleri kesinlikle güzel. Müzikleri kesinlikle ama kesinlikle daha iyi. Çünkü neden biliyor musunuz? Half-Life 2'nin müzikleri normal aksiyon müzikleriydi. Portal 2'nin müzikleri Portal 2'nin temasına uyan müziklerdi. Mesela aksiyon müziği mi? Teknolojik böyle teknolojik aletlerin sesleriyle müzikler yapılmıştı. Şömine niye ses çıkartmıyor bu arada? Garip. Garip. Şömine ses çıkart. Neyse. Mesela Portal 2'nin müzikleri gerçekten ne böyle elektronik cihazlarla yapılmış seslerdi. Tabii Half-Life 2'nin yapısı buna pek elverişli değil. Böyle bir sorunu var ama hani öyleydi yani. Portal 2'nin müzikleri kesinlikle daha iyi. Hikaye anlatıcı derseniz abi yani Portal 2'nin hikaye anlatışı gerçekten dünyadaki en iyi hikaye anlatış şekillerinden biri olabilir yani. Bence öyle. Çünkü Üstü o kadar kapalı bir hikayeyi bu kadar iyi anlatabilmek bence çok büyük başarıdır. Ve hani bütün hikayeyi bir tane kadının ağzından dinliyoruz, tamam mı? Bütün hikayeyi. Bütün o hikayeyi o bir robotun ağzından dinliyoruz. Ve yani şey ve orada anlıyor, bütün tesisin hikayesini orada anlıyoruz. Bir tane kadının ağzından ve o kadar iyi oluyor ki bu. Aslında baktığınızda çok basit bir şey. Bir tane robot gelip bize anlatıyor. Ya biz burada şöyleydik falan. Zamanında şöyle şeyler oldu. Ama bunların hepsi dipnot halinde verildiği için hoşuna gidiyor insanın. Yani mesela aa ulan böyleymiş lan, bu da böyleymiş falan oluyorsun. Sonra duvar yazıları falan öyle kullanılmış ki oyunda bütün her şey. Yani ben şeye de çok şaşırmıştım. Oyunu normal bir şekilde oynadığında hikayenin belki de onda birini falan görüyorsun gerçekten. Hani çünkü bir bakıyorsun birazcık daha derine indiğinde o kadar çok şey var ki. O üstü kapalı şekilde anlatılan o kadar çok şey var ki. Yani şey oluyorsun, ulan bunları da anlatsanıza falan diyorsun. İşte bu yüzden Portal gibi başarılı bir oyun. Adamlar yani büyük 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 bir lore yazıp yani oyunlarında onun çok küçük bir kısmını anlatmaya cesaret edebiliyorlar. Hani şey değil. Ben hep şey derim. İyi bir yönetmen, iyi bir yazar hikayelerine kıyabilmelidir. Hikayelerine böyle yumuşak davranmamalıdır. Baksanıza adam kocaman bir lore yazmış ve onda birini anlatmış neredeyse o lore'un. Gidip hani o oyununda. Çünkü neden? Adam şey yani adam iyi olmasını istiyor o oyunun. Hani kıymış oyuna. Ben hayır anlatmayacağım bunları. İnsanlar gidip saçma sapan yerlerden bakıp araştırıp bulsunlar. Ben küçük bir yere odaklanıp iyi bir şey çıkartacağım kafasına girmişler. Bu yüzden başarılı bir oyun zaten. Hani düşünsenize bütün her şeyi anlatan bir oyun olsa Portal 2, cidden bunun onda biri olamazdı bence. Çünkü abi Portal 2'nin gizemi zaten wow diyorsun, hani ne kadar gizemli bu oyun lan falan oluyorsun. Ben çok sinir oluyordum ben Portal 2'ye. Hala oluyorum bu arada. Bu kadar gizemli olur mu lan diye. Bazen şey oluyor böyle. Artık <laughs> ben şey kafasındayım böyle kapı aralıklı böyle taşlar çıkmış, tamam mı? Ben deliriyorum, ulan niye burası açık da ben giremiyorum falan diye böyle merak ediyorum. Açın şunu falan oluyorum. Ben onun arkasında ne var görmek istiyorum falan diye deliriyorum abi. Mesela şey oluyor. Ben şey de şey ben şey ben zaten meraklı bir adamım. Portalı benim merakımı öyle bir körüklüyor ki bu şey sesleri vardır ya, ortam sesleri böyle, bir şeyler dökülür, metal parçaların döküldüğünü ya da ne bileyim metal kolonların gerildiğini falan gerildiğinin sesleri vardır. Yani Minecraft'ta da vardır o.
Ama işte Portal 2'de iyice ne var ya. Ben orada şeyi merak ederim. Acaba ne oldu orada? Ney düştü? Hani neden düştü? O kadar merak ederim ki ben. Deli oluyorum mesela onları yaparken. Ha bir de bak, Portal 2'yi yaptın. Tamam mı? Zaten yani oyun süper optimize falan, onları geç. Hani şey kafası zaten ayrı bir şey. Ne denir ona? Zaten mükemmel bir oyun yapıyorsun. Neredeyse bug yok. Hani ve optimizasyonu süper üstü süper üstü süper neredeyse. Yani ya çok da güzel bir oyun. Hani bu zaten bu başarıdır. Hani donanım olarak da çok başarılı bir firma. Ve abi, nasıl desem şimdi? Heh, Portal 2 yaptın. Muazzam bir hikaye anlattın. Bir de ne yapalım biz? Portal 2 co-op yapalım, değil mi? Yani bu da muazzam bir şeydir bence. Portal 2 co-op gördüğüm en iyi co-op oyunu olabilir gerçekten. Hani çok eğlendim oynarken. Onu biraz daha az oynadım ama gerçekten çok eğlendim Portal 2 co-op'u da oynarken. Abi yani bir oyunun normal moduna bu kadar uğraşırsın. Co-op'una da bu kadar uğraşmak, işte o zaman Valve oluyorsun. Çünkü genelde ne olur? Co-op oyunlar genelde hani şey ve single player ve böyle böyle bir şeydir. Portal 2'nin co-op'u bambaşka bir oyun lan hani. Ve bambaşka bir oyun. Ne, hiçbir alakası yok hani normal Portal 2 ile. Ya tabii ki de test yapıyorsun yine de. Testler bambaşka, o yani game design mükemmel. Hani ulan bu kadar iyi game design olur mu? Çünkü ben şeye de şaşırıyorum. Portalları o kadar verimli kullandırtıyorlar ki, o kadar çok akıl üretiyorsun ki bazen Portal 2 co-op oynarken. Hani şey olsun, helal olsun lan, adamlar nasıl bölüm yapmış falan diyorsun. Mesela o yüzden mesela Portal 2'nin hiçbir zaman fan yapımı haritaları güzel, o kadar güzel değildir. Hani adamlar o kadar iyi haritalar yapmış ki aslında. Basit ama akıl istiyor, tamam mı? Zeka istiyor. Çok basitler. Ama gerçekten zeka istiyorlar. Yani sen onu yaptığında gerçekten çok tatmin oluyorsun. Adamlar bunu başarmış bence. Bence bu başarıdır. Ve Co-op gerçekten güzel ya. Tek Co-op'un tek sorunu, bakın, oyun hakkında eleştirim varsa şudur. Lan Co-op'ta o kadar hani şey böyle Atlas ve Peabody'ye giydirebileceğimiz bir menü yapmışsınız. Menü yapmışsınız. Lan bir iki tane şey var. Bir iki tane eşya var. Neden abi birkaç şey koysaydınız ya. Yani o biraz sinirimi bozuyor. Aa bak, bu arada hani mesela şey de var. Harita yapmak için bir menü de var. Bayağı harita dizayn edebiliyorsun. Bence o da çok güzel bir menü. Çok yani yaratıcı şeyler çıkabiliyor insanlardan. Ve gidip mesela başka birilerinin haritalarını falan oynayabiliyorsun. Bu da mükemmel bir şey yani. 3 tane oyuna bayağı 3 tane şey 3 tane bir oyun içinde 3 tane oyun var. Birisinde harita yapıyorsun. Birisinde birisinde ama bayağı harita yapıyorsun. Gerçekten detaylı ve hoş olmuş o.
Birisinde co-op oynuyorsun, birisinde single player oynuyorsun. Single player'da bir hikaye var ki dünyanın en iyi hikayelerinden biri. En detaylı hikayelerinden biri. Co-op'un da var ki hikaye var bu arada co-op'un da küçük de olsa ama yani şey, bir arkadaşınla oynayabileceğin en iyi co-op oyunlardan biri. Game design'ı mükemmel ve hani mekanikler falan zaten aşmış. Bir de abi harita yapabiliyorsun yani. Daha ne? Çok güzel bir şey bence bu. Adamlar başarmış yani. Başarmış ulan diyorsun yani o oyunu oynarken. Yani bu başarıdır falan diye kafanda sokuyorsun oyunu. Ben bu arada yani büyük ihtimalle ben bir tane tek videoluk böyle detaylı Portal 2 oynayışı çekerim. Çünkü ben deliriyorum Portal 2 oynarken. Çok mutlu oluyorum falan. Bir oturuşta bitiriyorum zaten. Bir oturuşta bir videoda tam olarak çekerim. Ya yüklerim. Yüklerim işte YouTube'a. Siz de izlersiniz. 23 kişi. Neyse. Yani mesela boss fight. Aa bak boss fight. Aa boss fight. Ne kadar güzel bir boss fight lan öyle. Hani bu şey Wheatley ile kapıştırdığımız boss fight. Hani bu kadar epik bir boss fight olabilir mi ya? Portal atarak bu kadar epik bir boss fight yapmak. Neden biliyor musunuz? Müziği çok güzel. Azıcık akıl istiyor. Wheatley bağırıyor. Ortam müthiş. <clears throat> Bir de yani o zaten hani iyice havaya girmişsin böyle, ulan bundan da intikamımızı alırız falan diye. Böyle tam havaya adamlar hani ne yapacağını bilmişler. Ve abi sonunda şu aya portal atma sahnesi var ya, ulan senin de anan ulan diye atıyorsun, o hırs o kadar güzel bir hırs ki yani adamı çok iyi doldurmuşlar zaten oyun boyunca Wheatley'e karşı. Bu arada spoiler yediniz. <laughs> Neyse. Yani abi şey oluyorsun böyle, ulan ne kadar güzel bir boss fight falan oluyorsun. Zaten hani bu aya ateş ettikten sonraki sahneler zaten Allah'ım hani ben böyle güzel sahneler görmedim. Hani böyle Whitley ile beraber bir anda falan diye böyle aya çıkıyorsunuz falan. Çok o kadar güzel sahneler ki GLaDOS sizi kurtarıyor, şey oluyorsunuz. Evet, evet, evet lan GLaDOS falan diyorsunuz. Aperture Science kurtuluyor. O kadar mutlu oluyor ki insanın o sahnelerde. Ben hani çok mutlu oluyorum abi her oynadığımda o sahneleri. Çok tatlış sahneler bence. Ben zaten bu arada şeyim. Hani ulan ne Portal 2 sahnelerine bakacağım. Bir daha oynarımcı bir adam hani. 10 dakika Portal 2 sahnesi izleyeceğim ve bütün oyunu baştan oynarım bir adamım ben. Abi yani ay öv öv bitiremem ben bu oyunu. O kadar güzel bir oyun ki. Yani o son sahneler zaten hani bu portalı ayağa attığımız sahnede ki müzik bence o kadar başarılı, o kadar güzel bir müzik ki abi ben onu izliyorum. Gaza geliyorum yemin ediyorum o müziğin üstüne neler neler düşündüm. Say say bitiremem. Ne sahneler düşündüm. O kadar güzel bir müzik ki. Hani şey oluyorum yani lan hani Your Precious Moon bu arada müziğin adı. Hani diyorum hani evet hani bu hani buraya bu müzik olur. Bundan ötesi yok. Hani bu en iyi müzik bu buraya falan oluyorsun.
Adamlar işi biliyor ya. Adamlar işi biliyor. Ha bir de mesela şey. Mesela GLaDOS var. GLaDOS mesela bir robot olarak bir Portal 2'de o kadar güzel kişisel gelişim sağlıyor ki. Hani yemin ediyorum hiçbir dizide buna benzer bir neredeyse buna benzer bir yani karakter gelişimi yok. Çok az yani çok az rastlıyorsun. Çünkü böyle gerizekalı karakterler falan yazıyorlar. Ne olgunlaşıyorlar, ne gelişiyorlar. GLaDOS'a baksana yani GLaDOS geçmişini öğrenmeye başladıkça gerçekten geçmişini öğrenmiş gibi tepki verebiliyor. Ki bunu yazması zordur bence. Yani şey diyorsun, evet lan bir yapay zeka yaşasa yaşasa anca böyle düzelir falan diyorsunuz. Çünkü yani GLaDOS'un bu arada düzelme süreci ve bozulma süreci çok detaylı süreçlerdir. Hani ama detaydan kastım hani şey değil. Üstüne çok hikaye yazılmış süreçler değildir mesela. Ama hani şey neden bozulduğunu çok iyi anlarsınız. Hani kadını aslında bu Caroline'i zorla şey neydi o adamın? Cave Johnson hani diyor ki bu sen artık benim varisimsin. Sen bu GLaDOS'a girersin diyor, tamam mı? Sonra işte Caroline de başta evet diyor. Sonra öleceğini fark ettiği zaman hani reddetmeye falan başlıyor ama bu bilim adamları biraz zorla sokuyor. Hani ondan sonra GLaDOS şey oluyor. E, insanları böyle ilk çalıştığında böyle böyle bir saniyenin milyarda birinde mi ne şey yapıyor. E, insanların gereksiz varlıklar olduğunu, pis koktuklarını ve hani onların öldürülmeleri gerektiğini falan hesaplıyor. Mesela orada şey anlıyorsun ha. Hani zorla aslında robot olduğu için insanlardan nefret ettiğini orada anlıyorsun. Güzel bir altyapısı var aslında bu nefretin içinde. Boş bir nefret değil bu. Ben de zorla robot olsam, hani bilincim öldürülse, Caroline öldürülse ben de nefret ederdim büyük ihtimalle. Çünkü düşünsenize hani robot olmadan önceki son anınız öldürüldüğünüz insanlar tarafından zorla öldürüldüğünüz. Orada şey oluyorsun. Ha evet lan bu kadın ben de olsam ben de insanlardan nefret edebilirdim diyorsunuz yani. Yani bunun da alt, bu, mesela bunu Portal 2 oynayanların yüzde belki de yani %5'i falan biliyordur. Yani anladınız mı? Çünkü oyun size asla anlatmıyor bunu. Ama böyle mesela bu hikaye doğru. %100 doğru hem de. Böyle bir hikaye. Carol'in GLaDOS'u olması. Ve yani bilim adamlarının GLaDOS'u sakinleştirmek için yaptıkları çile, yapmaya çalıştıkları şeyler falan o kadar çileli şeyler ki. Bunu çok az anlatıyorlar Portal 2'de. Yani mesela ben şey zannediyordum Portal 2 oynarken hani GLaDOS'u çalıştırmışlar işte böyle hemen GLaDOS'u öldürmüş çalıştırdıktan sonra. Öyle değil mesela. Baya böyle aylar boyunca GLaDOS'u çalıştırıyorlar, kapatıyorlar, çalıştırıyorlar, kapatıyorlar. Sonunda şey yapıyor işte. Hani ben sakinleştim artık insanları öldürmek istemiyorum falan çekiyor. Bir gün işte şey diyor. Ben kızınızı okula götürün gününde Birazcık sinir gazı, bir kutu, bir de kedi istiyorum diyorlar. Yani bilim adamları da eğer bilim içinse olur diyor. Sonra şey yapıyor işte GLaDOS. Kediyi kutunun içine koyuyor. Sonra bekliyor böyle. Birkaç ses çıkıyor böyle kutunun içinden. Bilimsiz sesler çıkıyor. Sonra böyle kutu açılıyor. Yine kedi içeride. Sonra bir anda böyle odalar gaz dolmaya başlıyor. Bilim adamları kapatamadan hepsi ölüyor. Bir tane Doug Rattmann kalıyor. Doug Rattmann'ın hikayesi de bu arada Portal 2'de çok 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 az anlatılır. Çok çok üstünden geçilir ama yine güzel bir hikayesi vardır adamın. Hani anladınız mı yani? Çok fazla hikaye var aslında görünmeyen kısımda ve çok çok mutlu ediyor aslında hani. Çok o kadar o kadar güzel bir hikaye yazmışlar ki öv öv bitiremezsin yemin ediyorum. Bana bir tane adam gelip de şey demesin ha. Portal 2 kötü bir oyundur. Sen kötü bir adamsın kardeşim. Sen kalitesizsin. Portal 2 sevmeyen adam gelip aşağıya yorum yazmasın. Tamam mı? Aslında hani sevmeyebilirsiniz ama gelip bana şey demeyin. Bak ben sevmedim. Şahsen ben sevmedim ve kötü oyundur diyemezsiniz. Sevmeyebilirsin eyvallah ama kötü oyun diyemezsin. Portal 2'ye hiçbir Allah kulu kötü oyun diyemez. Çünkü çok belli mükemmel bir oyun olduğuna. Bana kötü bir yanını say abi. Sayamazsın. Sayamazsın. Çok az. Dersin ki hani Cave Johnson'ın eski Aperture Science'e gittiğin yerlerde ben biraz sıkıldım falan dersin. Eyvallah derim ama oyunu 9 üzerinden 9 altına puan vermen imkansız benim için hani. Nasıl vereceksin 9 altına puan? Yazık değil midir hani? 9 altına puan vermek Portal 2'ye benim için hani rezilliktir yani. Nasıl vereceksin ulan hani 9 altına puan bu oyuna? Gelip bana sakın Portal 2 kötü bir oyundur demeyin. Savaş açarım yemin ediyorum bakın. Savaş açarım. Ben Portal 2 fanatiyim. Portal 2 kötü denmez. Portal 2 mükemmel bir oyundur. Çok iyi bir oyun lan. Hani çok iyi bir oyun. Neyse bu kadar övdüğüm yeter sanırım. Bugünlük bu kadar da. Yeni içeriklerle görüşürüz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yeni içerikler falan gelecek. Evet, bu arada evet yani bayağı 3-4 tane daha kafamızda içerik fikri var. Onları da düşüneceğiz. Bana da işte bugünlerde kötü kötü sürprizler yapılıyor. <laughs> Burada da selam olsun. Belki bir gün sürprizin ne olduğunu da tartışırız o içeriğimizde. Evet, yani içerikler tasarlıyoruz arkadaşlar sizin için. Siz 23 kişiye belki de 24 olmuşsunuzdur. Bilmiyorum artık, zaman hızlı geçiyor. Neyse ben daha çok boş yapmadan Portal 2 iyi bir oyundur diyorum arkadaşlar. Bu gerizekalı şömine niye ses çıkartmıyor? Aa. Neyse tamam. Bunu da bakmış oldum. Çok merak ettim. Özür dilerim. Ama gerizekalı şömine ses çıkartmıyor. Belki de ses çıkartıyor ama bana gelmiyor. Neyse. Bu güzelim videoda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim ve görüşürüz diyorum sanırım. Hadi bay bay. Neyse daha uzatmayayım. Hadi bay bay. Bay bay.